Herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yeni bir sistem toplama rehberiyle birlikteyiz. Birkaç hafta önce takipçilerimizden bir arkadaş benimle iletişime geçti. Sistem toplamak istediğini ve yeter kadar bilgi ve donanıma sahip olmadığını söyledi ve etrafında da yani çok fazla bu işlerden anlayan bir arkadaş olmadığını söyledi. Benden yardım istedi. Bütçesinin on K olduğunu söyledi ve bu on K bütçe içerisinde aynı zamanda monitör fiyatı da dahil, yani kasayı elimizden geldiğince fiyatları inceleyerek, sık dokuyarak, tüm parçaların fiyatlarını takip ederek en uygun hallerde almamız gerekiyordu. Bu anlamda biz monitöre bin beş yüz T L civarlarında bir bütçe ayırdık ve kasaya da toplamda sekiz bin beş yüz T L civarlarında bir bütçe ayırdık ve istediğimiz şekilde de istediğimiz fiyata da topladık. Eğer sizlerin de bu gibi bir sistem toplama planı veya fikri varsa Instagram üzerinden veya mail yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Eğer hala kanala abone değilseniz bu tarz içeriklerin devamı için kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan sistemin sahip olduğu donanımların modellerinden, özelliklerinden detaylıca bahsedeceğiz. Ona başlamadan önce bir çekiliş haberi daha sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Instagram üzerinden takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Performance Gaming'in mouse çekilişlerini yapmıştık ve bu sistem toplama videosu için de bir çekiliş yapmak istedim ve Everest'in şöyle delikli Eco modelli bir mouse'u var arkadaşlar. Aynı zamanda Frisbee'nin de G X yirmi Pro on bin D P I hassasiyet seviyesine sahip olan bir gaming mouse'u var arkadaşlar. Çekiliş şartlarını videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum her zamanki gibi. Ayrıca Instagram üzerinden de kuralları takip edebilirsiniz. Şimdi sistemin sahip olduğu donanımlara, teknik özelliklere geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Biliyorum ki birçok arkadaşımız, bizi izleyen birçok arkadaşımız şöyle düşünecektir. Ben şu markayı almazdım, şu markayı alırdım veya şu modeli alırdım gibi söylemlerde, yorumlarda kesinlikle bulunacaklardır. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, biz burada fiyat performans noktasında bütün parçaları, bütün markaları aslında takibe aldık. En uygun fiyatı olan modelleri o şekilde tercih ettik. Örneğin Ryzen bin altı yüzü biz sistemde kullandık ama ikinci el olarak aldık biz bunu. Aynı fiyata Ryzen bin iki yüz de alabilirdik ama bin altı yüz daha performanslı olduğu için biz ikinci el temiz bir tane bulmak istedik. Yine de parçalar ve donanımlar hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Öncelikle kasadan başlamak istiyorum. Kasanın zaten incelemesini biz kanalda geçen hafta yapmıştık. Performance Gaming'in Oasis modelli kasası. Görsel anlamda baktığımızda tam anlamıyla bir gaming kasa diyebiliriz. İçerisinde altı yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikaya sahip olan bir güç kaynağı var arkadaşlar. Ayrıca ön tarafında üç adet, arka tarafında bir adet fan bulunmakta. Temperli cam vesaire birçok özelliğini şimdi uzun uzadıya burada anlatmak istemiyorum. Daha detaylı bilgiye de sahip olmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmına kasa inceleme videosunda bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten Fiyat performans anlamında çok mükemmel bir kasa. yedi yüz doksan sekiz T L'ye aldık biz. Bir gün sonra arkadaşlar bin iki yüz civarında bir fiyata dahil oldu. Şu anda bin T L civarlarında bir fiyatta dolaşıyor. yedi yüz doksan sekiz T L'ye biz aldıktan bir gün sonra söylediğim gibi fiyatı arttı. İşlemciden devam edersek A M D Ryzen bin altı yüz biz tercih ettik. İkinci el olarak aynı fiyat arkadaşlar sıfır bin iki yüz alabiliyorduk. Ryzen bin iki yüz alabiliyorduk. Tabii ki bin altı yüzün performansı bin iki yüzden kat kat üstün olduğu için bin altı yüzü tercih ettik. bin altı yüzü bilenler iyi bilir arkadaşlar. iki bin altı yüzde kafa kafaya bir performansı var. Ryzen mimarisinin ilk çıkan işlemcilerinden, o yüzden performans anlamında gerçekten güzel bir performans sergiliyor hala. on dört nanometrelik bir mimariye sahip arkadaşlar. Sonradan bunun on iki nanometreliği de çıktı. altmış beş wattlık T D P değerine sahip ve üç nokta iki gigahertz'den üç nokta altı gigahertz'e kadar boostlayabiliyoruz. altı gerçek on iki sanal çekirdeği bulunmakta ve on altı megabaytlık da bir ön belleğe sahip. Baktığımızda tam bir fiyat performans işlemcisi demek yanlış olmaz. Oyun anlamında gerçekten çok verimli bir işlemci ve söylediğim gibi iki bin altı yüz ile kafa kafaya bir performansa sahipler. Gelelim sistemin en önemli parçasına, ekran kartına. Ekran kartı noktasında arkadaşlar G T X bin altı yüz Super'i biz tercih ettik. Amazon Türkiye üzerinden dört bin altı yüz T L civarında bir fiyata aldık arkadaşlar. Hatta dört bin beş yüz küsür T L'ydi kargo ile beraber dört bin altı yüz T L civarında bir fiyata sahip. Süper kelimesi tabii ki normal bin altı yüzden üstün olduğunu gösteren bir ibare, süper ibaresi. Bu noktada baktığımızda birçok oyunda yirmi F P S ila on beş F P S civarında bir fark attığını görüyoruz. Bizim aldığımız model ise arkadaşlar Galaxy, Galaxy markasının bin altı yüz elli Süper'i. Teknik özelliklerine de kısaca değinirsek arkadaşlar yüz yirmi sekiz bitlik bir veri yolu bulunurken dört gigabaytlık G D D R altı bellekleri üzerinde bulunduruyor ve bin yedi yüz elli beş megahertzlik bir çekirdek hızına ve on iki bin megahertzlik bellek hızına sahip. Baktığımızda arkadaşlar yine fiyat performans anlamında güzel bir ekran kartı demek yanlış olmaz. Soğutma performansı çok güzel zaten. Çift fanlı bir yapıya sahip. Bunların tek fanlı olan modelleri de var arkadaşlar, biliyorsunuz. Çift fanlı modelleri tek fanlı modellere göre tabii ki ısınma problemi yaşamıyor. Oyun testlerinde zaten ekran kartının sıcaklık değerlerini göreceksiniz arkadaşlar. Gayet serin bir şekilde çalışıyor. Bileşenlerimizi toplayacağımız anakart noktasına geldiğimizde ise M S I'nin B dört yüz elli A Pro Max anakartını tercih ettik. Neden bu anakartı tercih ettik? Aslında biz A üç yüz yirmi Pro kullanacaktık arkadaşlar. A üç yüz yirmi Pro anakartı alacaktık. Ama İtopya'da B dört yüz elli M A Pro Max indirime girdi. üç yüz doksan dokuz T L'ye biz aldık. Sonra bir hafta sonra, on gün sonra falan da bir ince hesapta üç yüz altmış T L civarlarına düştü arkadaşlar. Bu arkadaş Ryzen üç bin serisini destekleyecek şekilde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir BIOS üzerinde falan güncelleme yapmanıza gerek yok. Ryzen'in sadece yeni işlemcileri için BIOS üzerinde güncelleme yapmalısınız. D D R dört dört bin yüz otuz üç megahertzlik toplamda otuz iki gigabaytlık RAM kapasitesi bulunmakta ve iki adet bellek kanal desteği var arkadaşlar. Çift kanal teknolojisini kullanıyoruz bu noktada. A M D Ryzen'in en çok sevdiği teknolojilerden bir tanesi Çift kanal teknolojisi ve dört bin yüz otuz üç megahertzlik oldukça yüksek bir RAM frekans hızında destekliyor. Yine A M D Ryzen işlemcilerin sevdiği bir durum arkadaşlar. Üzerinde bir adet M iki yuvası bulunmakta ama biz sistemde M iki değil de S S D kullandık. Çünkü M iki fiyatları yüksek olduğu için belki ilerleyen süreçlerde, ilerleyen yıllarda sistem güncellendiğinde M iki tercih edilebilir. Depolamadan devam edersek anakart üzerinde dört adet SATA üç girişi bulunmakta. dört adet U S B üç nokta iki Gen bir girişi bulunurken U S B iki nokta sıfır girişi ise iki adet anakart üzerinde bulunmakta. Micro A T X boyutlara sahip olan anakartta A P U sistemle toplamak isterseniz eğer H D M I bir nokta dört çıkışı ve D V I çıkışı da bulunmakta. Depolama noktasına geldiğimizde ise SanDisk'in üç D S S D'sini kullandık. dört yüz seksen gigabaytlık bir boyuta sahip. beş yüz otuz megabayt bölü saniye yazma ve beş yüz altmış megabayt bölü saniye okuma hızlarına sahip. Söylediğim gibi M iki de alabilirdik ama M iki fiyatları yüksek olduğu için biz S S D SATA üç kısmına kaçtık arkadaşlar. İlerleyen süreçlerinde bütçe daha da genişlerse tabii ki M iki slotunda doldurabiliriz. altı yüz yirmi T L'ye S S D'mizi Amazon Türkiye üzerinden aldık arkadaşlar. on iki günlük bir takibimiz oldu yine uygun fiyatı yakalamak için ve uygun fiyatı aldığımızı düşünüyorum. Gelelim RAM'lere. RAM noktasında Simba markasının sekiz sekiz toplamda on altı gigabaytlık RAM'lerini kullandık ve böylelikle anakartımızda çift kanal teknolojisini kullanmış olduk. Ayrıca RAM'lerimizi üç bin iki yüz megahertz'e kadar da boostluyoruz. Simba markasını daha önceki sistem toplamalarında hiç kullanmadım. Baktığımızda düz sade bir model. Herhangi bir aydınlatması falan yok. Zaten aydınlatma olduğu zaman direkt üç yüz dört yüz T L civarlarında bir artış oluyor. Ama bunun dışında baktığımızda bir soğutma bloğu olduğunu görüyoruz. üç bin iki yüz megahertz'e boostladığımız için bu soğutma bloğu bizler için önemli. Sistemin sahip olduğu teknik özellikler, donanımlar hakkında söyleyeceklerimizi söyledikten sonra şimdi gelelim oyun testimize. Bakalım bu sistemde hangi F P S'leri aldık, hangi değerleri aldık, işlemci tarafında almış olduğumuz sıcaklık değerleri, aynı zamanda ekran kartı tarafında yine almış olduğumuz sıcaklık değerlerini hep beraber birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sistem hakkında kafanıza takılan sorular olabilir veya öneriler olabilir. Söylediğim gibi videonun yorumlar kısmına bu yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Gelin şimdi canlı oyun testine geçelim ve sistemin almış olduğu performansı hep beraber görelim. Evet dostlar, ilk oyunumuza geldiğimizde Forza Horizon beş ile başlamak istiyorum. Grafik ayarlarında bin seksen p Full H D'de medium ayarlarda, orta ayarlarda oynuyoruz. İşlemci ve ekran kartı değerlerimize baktığımızda şu an altmış üç derecelerde ekran kartımız ve işlemcimiz elli iki derecelerde dolaşmakta ve ekran kartımıza binen yükü görüyorsunuz. yüzde doksan sekiz oranda yük binmekte. F P S'imiz ise yüz on F P S civarlarında şu an dolaşmakta. Need for Speed Carbon'dan sonra hiç araba yarışı oyunu oynamadım desem.
Forza Horizon dörtte biraz oynama imkanım oldu. Forza Horizon beşi ilk defa bu test videomda oynuyorum. Çok güzel bir oyun olmuş. Grafik kalitesi olarak ve aynı zamanda hikaye akışı olarak da gerçekten zengin bir oyun olmuş. Dolu dolu bir oyun olmuş. F P S değerlerine baktığımızda ortalama yüz F P S'lerde, yani çok fazla hareketliliğin olduğu ortamlarda dahi yüz F P S'lerde dolaşıyor ve çok fazla hareketliliğin olmadığı, efektlerin olmadığı ortamlarda yüz yirmi F P S, yüz otuz F P S'leri görüyor rahatlıkla. İkinci oyunumuza geldiğimizde ise milli oyunumuz G T A beş. G T A beşte de bir test yapmak istedim. Cyberpunk'a bu sistem zaten çok güçsüz gelecekti. O yüzden G T A beşi tercih ettim. Sistem toplamalarda genelde yorumlarda G T A beş testinde isteyen arkadaşlar oluyordu. G T A beşte de aynı şekilde bin seksen p Full H D'de ve grafik ayarlarımızsa orta ayarlarda, normal ayarlarda. Forza Horizon beşten sonra yine burada araba kullanmaya devam ediyoruz G T A beşte. Şu an yüz altmış F P S'lerde, yüz kırk F P S'lerde dolaşıyoruz. Yer yer tabii ki F P S düşüşleri olacaktır efektlerden dolayı. on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'lik çift kanal teknolojisini kullandığımız için ve A M D tabanlı bir işlemcimiz olduğu için burada tabii ki F P S'imize yansıyor. F P S değerlerimiz gayet memnun edici seviyede derken ben takibi unuttum bir taraftan. Takibe devam etmem lazım, yoksa görevi iptal edecek. Geldik sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Valorant. Valorant'ta da aynı şekilde orta grafik ayarlarında, medium ayarlarda bin seksen p Full H D'de oynayacağız. Valorant'ta da şu an iki yüz F P S'lerde dolaşmaktayız ve işlemci ve ekran kartı sıcaklığımız yine gayet memnun edici seviyelerde. Stok fanlara göre tabii ki işlemciyi o şekilde konuşuyorum. yüzde kırklık bir ekran kartına yük binme ve işlemciye de yüzde otuzluk bir yük binme durumu var. Şu an yüz yetmiş sekiz F P S'lerde, yüz doksan F P S'lerde yer yer tabii ki oluşan aksiyonlara göre, animasyonlara göre F P S değerlerimiz bazen düşüp yükselebiliyor. Ekran kartı sıcaklığı ve işlemci sıcaklığı gerçekten gayet memnun edici seviyelerde. Akıcı bir şekilde herhangi bir sıkıntı olmadan Valorant'ta da oyun deneyimini yaşıyoruz. Bir de ses kasanlar var. Ölüm kalım savaşında ses kasanlar var bir de arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Geldik P U B G'ye. P U B G'de yine bin seksen p'de Full H D'de orta ayarlarda, yine orta grafik ayarlarında oyunumuzu oynayacağız. Bakalım hangi F P S değerlerini alacağız. Hemen hızlıca ilk compound'a atladım ki hemen hızlı bir fight olsun diye ama zannedersem kimse inmedi. Şu an açık arazide yüz otuz F P S'lerde, yüz kırk F P S'lerde dolaşmaktayız ve ekran kartı ısımız diğer oyunlara nazaran bir on derece civarında bir arttı ama işlemci sıcaklığımız elli dört derece civarında kendini hala koruyor.
Ve ekran kartına yük binme durumunda yine yüzde doksan yedilik bir oran görmekteyiz. Genelde yüz F P S civarlarında dolaşıyor ve herhangi bir takılma, donma vesaire yok. Gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Zaten yüz F P S üstü genelde akıcı bir F P S değeri. Tabii ki daha fazla olursa daha iyi olacaktır. Tabii ki ekranımız da bunu desteklemeli, monitörümüz de. Ekran kartı sıcaklığı yetmişi görüyor yavaş yavaş. altmış dokuz ile yetmiş arasında dolaşıyor. Yeşillik alanın, ağaçların olduğu kısımlarda, yoğun olduğu kısımlarda F P S biraz düşüyor. beş on F P S civarında düşüyor. Bu normal zaten. Geldik son oyun testimize, Apex Legends. Apex Legends'ta da aynı şekilde bin seksen p Full H D ayarlarda ve medium ayarlarda açtım. Tabii ki bazı ayarlarda arkadaşlar, mesela buradaki gölge ayarlarında medium ayarı yok. Low ve high ayarı var. Low'a çektim ben onları. Diğerleri medium olacak şekilde ayarladım.
Hostile over there. Hold your breath.
Ekran kartımız altmış altı derece, işlemcimiz elli sekiz derece ve ekran karttan yük binme şu an yüzde doksan beş civarında. Diğer oyunlarda olduğu gibi herhangi bir takılma vesaire söz konusu değil. Gayet akıcı bir şekilde Apex'te oynayabiliyoruz. yüz kırk F P S'lerde, yüz elli F P S'lerde, yüz otuz F P S'lerde yer yer düşüşler de tabii ki oluyor. yüz altmış F P S'lere kadar gördük arkadaşlar. yüz altmış F P S'lerde şu an Apex'te gayet akıcı bir şekilde herhangi bir donma sorunumuz yok. Apex'i de uzun süredir oynamıyordum. Daha çok Valorant takılıyorum bu aralar. Sistemin bize sağlamış olduğu on altı gigabaytlık üç bin iki yüz megahertzlik çift kanal teknolojisini kullanıyoruz. Dostlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz güzel bir sistem toplama rehberi olmuştur. Bu tarz videoların devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve videoya desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.